Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Together çekiyoruz. Yalnız çok hızlı söyledim. Şöyle dans ediyorum. Hemen şunu durduralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? O gizemli yere girmeye çalışacağız. Bir. İkincisi bu sefer iki tane hani bir tane kampta park var ya. Oraya çıkacağız. Oradaki gizemli yere yine götüreceğim sizi. Ve dördüncüsü ise sizleri normal parka götüreceğim. O zaman hemen ne yapıyoruz? Normal parkımıza ilk başta gidiyoruz. Evimi biliyorsunuz zaten. Evimi gezdirmeye gerek yok. Bu arada hastanenin içini göstereceğim ben size. Yalnız bir şeyler konuşuyorlar. Ben şöyle böyle burası işte hastane. Burası hastanenin arabası ama yani üstüne bile binilmiyor, o kadar şey kötü. Çıkamıyor. Nasıl çıkacağım ben? Ha, biliyorum. Bakın şurada. Hemen şurada bir çıkış var. Yalnız arkadaşlar şuraya niye gidemiyoruz? Oyun niye orayı açmamış ki? Yani açsa ne olurdu? Neyse. Evet, hemen biz şeyimize gidelim. Asıl dünyamıza. Hemen normal parka gideceğiz. Oradaki kaydırağa tırmanacağız. Ondan sonra kamptaki kaydırağa geçeceğiz. Sonra kamptaki iki gizemi size göstereceğim. Birisini aslında biliyorsunuz. Diğerine çıktım mı onu hiç bilmiyorum. Videodayken. Normalde çok çıkıyorum. Para da veriyorum. Oraya çıkmıyorum. Çünkü çıkmak gerçekten çok zor. Kamptaki bir gizemli yere. Daha doğrusu oraya cennet de denilebilir yani. Çünkü çok beyaz. Arkadaşlar şurada büyük kaydırak var. Ben büyük kaydırağa çıkamıyorum. Ama şuradaki kaydırağa çıkabilirim. Şu ortanca şu kaydırağa. Hemen çıkıyoruz. Yalnız çok rüzgar var ya. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bu oyunda parkur dışında başka bir şeyler yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın, ben yaparım zaten. Daha bir tane bile yorum gelmemiş ki.
Allah oldu. Evet. Evet. Burası da. Şurası son zaten. Abo. Oldu. Darat. İşte burası. Şimdi buradan hemen kayıyoruz. Whee! Yalnız kayınca geri çıkamıyoruz. Baksanıza. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben kamptaki kaydırağa çıktığımı da hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum. İnşallah çıkmamışımdır. Sürpriz olur. Sanırım çıkmamıştım. Zaten iki video attım. Ama yine de çok emin olmayalım. Aus. Neyse arkadaşlar şu taraftan çıkacağım ben ya. <clears throat> Ay arkadaşlar olmuyor. Heh, oldu. Arkadaşlar yalnız bu oyunda bug'a girince yerin altına geçiyorsunuz. Aslında iyi bir bug lan. Cidden iyi bug. Az. Ya arkadaşlar niye bugün böyleyim? Ben kameramı küçülteyim be. Heh. Şöyle daha iyi ya. Değil mi arkadaşlar? En azından her yeri görebiliyorum. Yalnız böyle de her şey birbirinin içine giriyor. He, sinir oldum. Yani en iyisi ben... Ya niye bu oyun böyle acaba? Kuran niye böyle kurmuş? Yapan niye böyle yapmış? Niye oyunu Play Together koymuş? Zaten her oyunun ismi genellikle İngilizce oluyor. Bundan nefret ediyorum. Sanki dünyada Türkler yok gibi davranıyorlar. Neyse. Şimdi durduk yere bir de saçma telif gelmez. Ay telif bir de para ya. Canım. What the? Evet arkadaşlar başka bir yere geldik. Bir şey daha göstereceğim. Size bunu hiç söylemedim. Parkta bir garip bir şey daha var. Dararam, dararam. Bakın burası var ya. Hoba. Buraya çıkıyorsun. As arkadaşlar düşeceğim. Neyse düşelim zaten. Hemen kay. Yalnız kaymadım. Kaydırağın ucundan göçtüm. Aa, baga girdim. Oyun kasıyor bu arada. Zaten dışarıda da rüzgar var. Neyse, hızlı gidelim ya. Cidden arkadaşlar farkında mısınız? Oyunum kasıyor. Gidelim gidelim. Nerelere gidelim?
Bekliyoruz la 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 la. Bekleyelim la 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 la. Beklerken niye böyle diyorum la la la. Evet arkadaşlar, şu kaydırağa çıkacağız. Sonra onun üstündeki şu beyaz yere çıkacağız. Bu arada arkadaşlar bugün ben normal oynarken o şeyin üstüne çıktım. En üstüne, şuradaki parkurun. Arkadaşlar eğer olmazsa yuh derim, yere çakılır bir şeyler yaparım. <laughs> O nasıl bir şeyse artık. Arkadaş olmuyor ya. Var ya, ben sabırsız bir şeyim arkadaşlar. Ben sabırsızım. Ben çok sabırsızım. Lan kafamı vuruyormuşum. Evet. Az. Evet. Şimdi hemen çıkalım. Çık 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 çık. Evet. Harika harika harika. Evet. Aa. Arkadaşlar ben normalde istesem şunun arasından hiç geçemem ya. Bu nasıl bir şey ya? Ama niye orası boşluk değil ki? Bu kadar da zor yapmaz ki insan. Arkadaşlar bu arada şundan süre alabiliyoruz. Bakın. Zaten nereye çıkacağımızı gösterdi. Evet, buraya çıkacağız arkadaşlar biz. Kaç dakika veriyor? Kaç dakika? Oha arkadaşlar 5 dakika veriyormuş. Hemen oraya çıkalım, ondan sonra şeye gideriz. 100 lira verecek bu arada. Oh mis gibi 100 lirayı da kapacağız. Ben normalde çıkarım zaten. Hiçbir şey yok. Bir parkur var sadece. Evet. Evet. Hoba. Evet arkadaşlar, müthişim. Müthişim dedektif. <laughs> Ne? Hemen çıkalım. Hoppa. Evet, hoplaya zıplaya. Aa arkadaşlar neyse, iyi yere düştüm en azından. Şanslıymışım. Arkadaşlar bugün şanslı günümdeyim. Aa, of. Of düşüyordum. Evet. Evet. Aa, arkadaşlar sürekli aynı şeyi yaşamaktan bıktım ama. Bir kez de çıkayım yani. Aa. Arkadaşlar bence ben laf bile söylemeyeyim. Allah. Hey ya.
Sonunda arkadaşlar. Koş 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 koş. Hemen zıpla. Evet. Evet. Ah, ay arkadaşlar ödüm çok kopuyor. Şu anda var ya düşersem hayatım. Ah. Ah. Arkadaşlar bu olmayacak yine, çok belli. Ben bence yine parkura gireyim ama bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen girelim. Evet. Hemen oynayalım. Sonra parkurumuzu yapıp bir de sahilimizde uzanıp orada videoyu bitiririm. Arkadaşlar neden parkur yapıyorum? Çünkü hem çok yapacak bir şey bulamıyorum hem de yani istek gelmiyor. İstek üzerine video yapayım ki. Bu arada Gacha Life yükledim. Artık Gacha Club videolarını çok çekmem. Aslında çok farklı değil ama Gacha Club şey yani ne bileyim biraz garip. Bu arada kaç kişiyiz? Azız. Az kişi sevmem ben. Arkadaşlar ben mi oynayamıyorum? Telefonda mı bir sıkıntı var? Ya da ben hiç durduk yerde zıplıyorum. Arkadaşlar alamıyor muyum? Bu arada şarjım bitti. Hemen videoyu çekeceğim. Ve kapatacağım. Hızlandırıcı aldım. Hemen arkadaşlar. Hemen bu parkuru yapalım. Yoksa telefonum kapanır. Ben videoyu da atamam. Bay bay da diyemem. Oh. Arkadaşlar niye bu oyun böyle? Normalde buradan çıkarım. Ha? Sonunda be. Arkadaşlar çıldıracağım. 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 Çıldırıyorum. Çıldıracağım. Arkadaşlar olmuyor. Hemen sahile gidip videomuzu orada bitirelim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar biraz elim de ağrıyor, yapamıyorum. Hem de zaten oyun kasıyor bakın. Bir saat oldu neredeyse. Yok bir saat değil de 12 dakika olmuş. Ama ancak girip çıkıyor. Ben videoyu bitireyim zaten. Rüzgar da çok esiyor. Saçlarım önüme geliyor, videoyu çekerken göremiyorum. Normalde bugün sıcak günlerden biriydi ama Demek ki soğuk olacağı tutmuş. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Buna dua ediyorum. Ve hemen kanalımıza özel siyah motorumuzla gidiyoruz. Hemen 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 sür sür sür. Sürüyoruz. Bakın arkadaşlar, sahilimiz hemen şuracıkta, tam karşımızda. Evet, geldik sahile. Evet arkadaşlar. Hemen oturalım. Ve videomuzu burada bitirelim. Tabii de yatarak değil. Ay, yanlış. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Bu arada durun. Hemen bitirmiyoruz. Sizlerle birlikte bir kutu açacağız. Bunun için günlerce ben bu elması biriktirdim. 20'lik bir şey açacağız. Şimdi arkadaşlar ben açmak istemiyorum. İçinden yatak çıkabilirmiş, kanat çıkabilirmiş. O zaman bunu açalım. Bir dahaki videomda sizlerin istediğini yapacağım. İp istediğini. Of arkadaşlar. Yine saçma sapan bir şey çıktı. Ama olsun yani, güzel bir şey çıktı en azından. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.